Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün uzun bir aradan sonra Roblox'ta tekrardan sizlerle beraberim arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Skateboard yani kaykayın üzerindeyiz. Kaykay Obby oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun olduğu söyleniyor. Bu aralar bayağı bir insanın, yani 5000 kişinin şu anda aktif olarak oynadığı bir oyun. Hatta sunucu tıklım tıklım ama biz profesyonel olduğumuz için şu an görüyorsunuz yukarıda en gerideyiz. En öne geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Videomuza şimdiden like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Öyleyse hadi başlayalım. Bu ara arkadaşlar her hafta 100 Robux çekilişi yapmaya devam ediyoruz. Sizler de 100 Robux kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bayağı bir hızlı gidiyorum, böyle kaykayımızı WASD ile kontrol ediyoruz. Yani tabii ben bilgisayarla oynadığım için bu böyle oluyor. Tabletle oynayanlar ya da telefonla oynayanlar daha farklı kontrol edeceklerdir. Bayağı zorlu parkurlar olduğu söyleniyor arkadaşlar. Mesela burası, şu kırmızı şeye değmeden geçmek gerekiyor büyük ihtimal. Aynen, topa da değmeden geçmemiz gerekiyor. Checkpoint'imizi aldık. Aa! <laughs> Dakika bir gol bir. Bu ne oldu böyle? Top biraz hızlı geliyormuş. Topu bir bekleyelim bir dakika. Topçum görüşürüz kardeşim. Teşekkür ederim. Seni tanımak güzeldi. Hemen parkurumuza devam edelim arkadaşlar. Bu arada uzun bir süredir görüşmüyorduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beni özlemişsinizdir. Çünkü ben sizi çok özledim arkadaşlar. Artık kesintisiz video çekmeye son hız devam edeceğiz. Bu arada ekibi yeniden topluyorum arkadaşlar. Discord üzerinden de sizler de ekibe katılabilir ve videolarda yer, Allah aşağı düşüyordum. Yer alabilir. Ana aşağı düştük. <laughs> Bu arada geçenlerde bir şuradan şunu alın. Canlı yayın yapmıştık arkadaşlar, bayağı bir beğeni aldı. Canlı yayın yapmamı ister misiniz? İstiyor musunuz? Ya da canlı yayında oyunlar oynayalım mı? Ne dersiniz? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şöyle bir şuradan yardırmaya devam edelim abi. Hop aman değiyorduk, az kalsın değiyorduk arkadaşlar. Şöyle şuradan da kayalım. Evet efendim, lütfen aşağı doğru gidelim. Yardır abi. Buradan sonrası galiba kolay gibi duruyor. Bakalım, ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Kaça gelmişiz? %22'ye gelmişiz. Bu top bana değecek. I believe I can fly. <laughs> Arkadaşlar top öyle bir koyuyor ki <laughs> adamı var ya uçuruyor uçuruyor ya. Neyse biz parkurumuzu yapmaya devam edelim abi. Zıplayalım zıplayalım lütfen. Lütfen efendim, lütfen efendim. Şöyle yardırmaya devam arkadaşlar. Aşağı doğru da kaymaya son hız devam ediyoruz. Allah. Hop şöyle parkur. Anam kırmızıya değmeden. Ya ben kaykaycı olmak için doğmuşum galiba. <laughs> O kadar iyi yapıyorum ki. Tabi bu oyundan da kaynak. Allah. Oo. Ucu ucuna aşağı uçuyordum. Ucu ucuna aşağı uçuyordum. Bu arada uzun bir süredir, yani yaklaşık bir 20 gündür video çekmeyince kamerayı falan nereye koyduğumu unutmuşum bu videoluk. Beni affedin. Arada bir şöyle Işığa doğru konuşuyorum falan, ondan dolayı beni affedin arkadaşlar. Bu arada bu karakteri de değiştirmek istiyorum. Karakter önerileriniz varsa böyle yaptığınız karakteri, abi ben bu karakter, Allah ana aşağı. Abi ben bu karakteri yaptım, çok yakışıklı, çok güzel diyorsanız bunu ekran resmi alıp benim Discord adresime atabilirsiniz arkadaşlar. Discord'u da yorumlar kısmında en üstte sabitleyeceğim. Oradan Discord'umuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle parkurumuzu yapmaya devam ediyorum. Allah aşağı düşmeyelim. Efendim aşağı düşmeyelim. Anam burası top diyarı gibi ya valla. Hop bir dakika. Allah. <laughs> Birinden kurtulayım dedim, diğerine çarptım ya. Hop biri geçince geçiyorsun. Hadi hadi işte bu. Üçünü de aynı anda geçmek gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü geçemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Aa, burada yavaşlamak lazım. Çünkü alan dar. Evet, kaça geldik? %45'e geldik. Bayağı bir ilerledik. Şu an buradayım. Bayağı bir kişiyi de geçtim. Yalnız bir tanesi %100'e gelmiş neredeyse ya. Kardeşim sen Speedy Gonzales misin? He? Sen nesin? Uçarak mı gidiyorsun oraya? <laughs> Arkadaşlar kesin hile yapıyor var ya. Adam uçarak gitmiş ya. Vallahi parkuru bitirmiş. Biz birazcık avans verdik arkadaşlar. Yani onlar önden gitsin diye ben tabii daha iyi yapacağımı düşündüğüm için avans verdim. Şöyle hop şöyle geçelim. Aynen buralar kolay. %51'e kadar geldik. Yani 51. parkurdayız şu anda. Hızlıca tamamlamaya devam edelim. Önümüzde biri var mı? Aynen önümüzde bir kız ablamız var. Gel bakalım ablacığım, gel buraya, gel gel. Kaçma kırmızı şortlu. Allah ana. <laughs> Abi benim bu toplarla alıp veremediğim ne ya? Şu tahtamızı değiştirebiliyor muyuz? Ne kadar altın? 200 altınımız var. La hiçbir fark yok. Ana neyse birazcık daha para biriktirelim. Bir dakika, hızı değişiyor mu? Aa, hızı değişiyor. Bir dakika, aldım abicim seni. Ver bana. Vay. Dur dur dur. Allah abi boşlukta fren yaptım ya. Dur dur dur. Yalnız bir dakika. CTRL diyor. Al abi topçum. Neden böyle yapıyorsun ya kanka? <laughs> Biz anlaşabiliriz diye düşünmüştüm, bir dakika. Şurada bir yavaşlayalım. Şurayı bir atladık geçtik, dur. Top geç abi, geç abi, geç abi, geç abi, yardır abi, yardır. Allah kırmızı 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 basma. <laughs> Ucu ucuna. Ucu ucuna değmeden geçtik vallahi. Abi öndekilere yetişeceğiz dedik. Beter olduk, rezil olduk. Yemin ediyorum öndekilere yetişemedik ya. Dur dur bekleyin beni. Aha bir tanesini geçtim, bir tanesini geçtim. O arkada kaldı arkadaşlar. Gelemiyor şu anda. Şimdi şu topu da hızlı bir şekilde. Abi top. Oy. Ucu ucuna geçtim topu. Topu ucu ucuna geçtim. Vallahi ucu ucuna geçtim. Aha gördüm seni. Gel buraya. Gel buraya. Kırmızı saçlı gel buraya. Gel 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 gel. Yakalayacağım. Vallahi yakalayacağım. Kaçışın yok. Bu arada arkadaşlar bu oyunda sizin rekorunuz ne yani? Kaç dakikada %100'ü tamamladınız? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ablacım şu kırmızı bir dönersin. Dön dön dön. Oo. Görüşürüz.
<laughs> Sen orada dolaşmaya devam et. Biz buradan yardıra yardıra. Oo, kırmızıya da yakaladım. Kırmızıyı da yakaladım. Evet evet evet, bir sonrakinde geçtim işte bu be. Vallahi çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. Birinciliğe. Birinciliğe çok az kaldı. %75 tamamladık. Bakalım %100'e ulaşabilecek miyiz bugün? Çok merak ediyorum. İlerleyen kısımlarda büyük ihtimal parkur çok zorlaşacaktır. Ya ondan dolayı çok da kolay olacağını sanmıyorum. Ama bakalım, deneyip göreceğiz. %80'e kadar geldik. Yani 80. obiye kadar geldik. Bakalım ileride bizi daha neler bekliyor. Tahtamız da yalnız para kasmak birazcık zor arkadaşlar. Bayağı bir sık oynamak gerekiyor galiba. Bunu var ya, aslında ne yapacaksın biliyor musun? Böyle takipçilerle gireceğiz. Böyle 20 kişi yarışacağız arkadaşlar. Bu sunucu kaç kişi alıyor acaba? Bence 20 kişi alıyordur. Aşağı düştük. Neyse. Bence 20 kişi alıyordur arkadaşlar. Burada böyle takipçilerle girip hep birlikte yarışacağız. Bayağı bir güzel olur. Hatta iddialı böyle Robux iddialı bir challenge yaparız. İşte ilk bitiren kazan. Ama hile olmayacak işte. Hile yapana vermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Roblox'ta çok fazla derecede hile var. Biliyorsunuzdur. Ben hileyi de hiç sevmem. Ondan dolayı hilecilerle de arkadaş olmamaya çalışırım. Tabii öğrendiysem hile yaptığını YouTube'dan, böyle Roblox'tan, her yerden engellerim o kişiyi. Discord'umdan banlarım. Hatta Robux yani Roblox yönetimine de şikayet ederim ki o kişi ban yesin arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten hileyi sevmiyorum. Hileyi de tavsiye etmiyorum. Allah'ım. Ölüyordum az kalsın. Az kalsın ölüyordum. Ya şurada 2 dakika edebi konuşma yapıyoruz. Oyuncum. Abi. Abi abi abi. Oha. Aha. Bitişe geldik. Vallahi bu kadar adamı çok kolay geçtim arkadaşlar. Aha, ne diyor? Dünya, dünya. Anam, daha dünya 2 varmış. Burada neler var? Vay, parkur var. Şuradan uçabiliyoruz mu? Uçamıyoruz. Bir <laughs> kaykayın gücü yetmiyor arkadaşlar. Oo, buralar bayağı güzel yapmışlar. Vay, şöyle hop parkur style'a, hop parkur style'a. Evet arkadaşlar, parkuru bitirdik. Bu Kaykay Obby'nin 100. bölümüne kadar geldik ama daha ikinci dünya varmış. Şuraya bir ışından diyelim. Bakalım neler var, neler bizi bekliyor. Çok merak ediyorum. İkinci dünyaya ışınlıyor şu an. Atla diyelim, şöyle bakayım. Oo, burası karlı bir yer. Evet, bu da ikinci bölümün konusu olsun arkadaşlar ve bu obby'ye siz de katılmak isterseniz dediğim gibi video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama yani ya da yorumlar kısmından da Discord adresimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.